Herkese merhaba, ben Ömer. Bugün sizlere Project Zomboid'de nasıl korunaklı bir base kurabileceğinizi anlatacağım. Steam'deki rehberden görüp gelmiş olabilirsiniz. Aynı şekilde bir rehberim daha var Steam üzerinde. Açıklamadaki linkten onu da görebilirsiniz. Şu anda bulunduğum yer West Point'in kuzeybatısında bir yer. Koordinatlar üzerinden buraya da ulaşabilirsiniz G P S adlı modu yükleyerek. Çok korunaklı bir yer, neredeyse hiç zombi uğramıyor. Şimdi base yapımına geçince ilk olarak evimizi zombilerden korumamız lazım ve evin içine girebilecekleri en kolay nokta pencereler. Bir zombi bile kısa süre içinde pencereyi kırıp içeri girebiliyor. Bu yüzden o pencereleri barikatlamamız lazım. Barikatlayabilmek için de ağaç kesip kalas yapmamız lazım. Hemen baltamızı alıp bir ağaç keselim. Çalı çırpı ve iki adet kütük çıktı. Şimdi kütüklerimiz var ama kütükleri kullanabilmek, kalas haline getirebilmek için bir adet testereye ihtiyacımız var. Bunları biraz daha depo gibi yerlerden daha rahat bulabilirsiniz. Kütükleri kalas haline getirelim. Şu anda altı adet kalasım var. Pencereleri barikatlayabilmek için çivilere ve bir adet çekice ihtiyacım var. Şimdi pencereleri barikatlayalım. Ben daha kolay anlatabilmek için buradan hile menüsü kullanıyorum. E, İkinci bir kaçış noktamız olabilmesi adına arka kapıyı ben barikatlamıyorum. Şimdi ilk katı barikatlamayı bitirdik. Hiçbir zombi aşırı aşırı birikmedikleri sürece buralardan geçemezler. Aynı şekilde içten de barikatlamanız lazım buraları. Ama ben daha fazla uzatmamak adına buraları şimdilik bırakıyorum. Siz kendi base'inizi kurarken pencereleri aynı şekilde üçer kalasla içten de barikatlayın. Şimdi barikatlamayı tamamladık alt katları. Ama kapılardan hala girebilirler ve olur da kapılardan çıkamazsak, ilk katı basarlarsa her zaman ikinci bir kaçış noktamız olmalı. Diyelim ki şu odayı yatak odanız olarak kullanacaksınız. Şimdi birkaç perdeyi söküp perdelerden yaptığımız ipi koyacağız. Zombiler buralardan tırmanamadığı için kolayca kaçabileceğiz buradan. Her kat için bir tane ip, iki katlı bir yer için bunu asıyoruz ve E'ye basılı tutarak gerektiği zaman kaçabiliyoruz bu şekilde. Bizim suya ihtiyacımız olacak. Çünkü bir süre sonra elektrik ve su kesiliyor. Yağmur sularını toplayabilmek için yağmur toplayıcı varillere ihtiyacımız var. Yağmur toplayıcı varil için dört tane kalasa, dört tane çiviye, yedinci seviye marangozluk becerisine ve dört tane çöp poşetine ihtiyacımız var. yedinci seviye marangozluğa gelmek zor ama o zamana kadar göllerden aldığınız suyu veya denizden aldığınız suyu kaynatıp temiz su kaynağı olarak kullanabilirsiniz. Ki yedinci seviyeye gelene kadar zaten yeteri kadar su bulunur çeşmelerde. Normalde çatıya yapmak daha mantıklı ama bu evin çatısı yok gördüğünüz gibi. Şimdi su kaynağımızı da çözdük diyelim. Yemek. Yemek için de bir tarla kurmamız gerekiyor. Bir kürek veya bahçıvan küreği, hangisi varsa elinizde, onu kullanarak şuraya bir tarla kuracağız. Küreğimizi alıyoruz. Şu şekilde kazıyoruz.
Bazı kişiler bu tarlayı aralıklı kazıyor. Bazı hastalıklar oluyor ve bu hastalıklar diğer bitkilere de bulaşıyor diye. Ama ben tarlama düzenli olarak baktığım ve hastalıklı bir ekin gördüğüm zaman direkt çıkardığım için bitişik yapıyorum. Hem yerden tasarruf ediyorum. Çünkü tarlayı ileride büyüteceksiniz. Şu anda bir base'de olması gereken hemen hemen her şeyi yaptık. Eşya biriktirmek için şu şekilde kutular yapabilirsiniz. Ben buraya base yaptığımda genellikle burayı eşyalarım için saklıyorum. Şunları yok ediyorum şuradan ve buraları kutuyla dolduruyorum. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Fazla detaya girmek istemedim. İleride belki çekebilirim daha detaylı videolar. Mesela tarım hakkında veya yapabileceğiniz, inşa edebileceğiniz eşyalar hakkında. En basitinden bu kadar bir base'iniz olsa size uzun süre idare eder. Buranın hemen altında bir göl var. Oradan balık tutabilirsiniz. Su ihtiyacınızı da karşılayabilirsiniz. Marangozluğunuzu artırana kadar. Şunu da göstermiş olayım. Bu paketleri açıp şu şekilde tarlamıza ekiyoruz, bilmeyen varsa eğer. Genellikle yağmur sulama işlemini yapıyor kendi kendine ama siz yine de gerekirse buradan bitkinin durumuna bakarak çok susamışlarsa sulamayı ihmal etmeyin. Herkese iyi oyunlar.